Arkadaşlar merhaba. Bu videoda AVOD Gıda ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi özet bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. AVOD Gıda ve Tarım 2021 ikinci çeyrek mali sonuçlarında 4.2 milyon TL zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %9 büyüme göstererek 47.9 milyon TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %1 azalarak 3.4 milyon TL'ye geriledi. Şirketin döviz açık pozisyonu 34,5 milyon TL seviyesindeyken finansman gelirleri 45.000 TL seviyelerinde bulunmaktadır. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 5 gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada 2020 yılı ikinci çeyrekle 2021 ikinci çeyrek kıyaslanmış. Net satışlarda %9'luk bir artış olmuş. Brüt EFK'da %55'lik bir artış. FAVÖK rakamında %1'lik bir düşüş olmuş. Net karda da arkadaşlar geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte şirket 2.6 milyon TL zarar açıklamış. Son bilançosunda şirketin zararı 4.2 milyon TL olmuş. Şirketin net borcuna baktığımızda da geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte şirketin yaklaşık geçtiğimiz yıl 90 milyon TL borcu varmış. Borcu son bilançosunda 85 milyon TL'ye gerilemiş. Piyasa değeri defter değeri oranı 7.85 seviyesiyle sektörün üzerinde fiyatlanıyor. BIST 100 endeksi son bir yılda %23 değer kazanırken AVOD ise %26 değer kaybetti. Son bir yılda en düşük 4.27 seviyesini gören hisse en yüksekte 13.7 seviyesini görmüş. Burada indikatörlerle ilgili en yakın tarihleri size aktarmaya çalışacağım. Yani burada paylaşılan indikatörlerin tamamının yeşil olduğunu görüyorsunuz. CCI artı 100 seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son bir gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönde işaretler veriyor. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 5 gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. Stokastik ile ilgili de aşırı alım ya da satım bölgesinde değil, stokastik 20 seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Dönemsel getiri analizinde aylara göre değişime bakıldığında içinde bulunduğumuz Ekim ayında geçen yıl 2020 yılında hisse %48 oranda artış kaydetmiş. İçinde bulunduğumuz şu anda 2021 yılı Ekim ayında da ay başından bu yana hisse %5.6 oranında değer kazandığını görüyoruz. Özellikle hissede Şubat ayı son 4 yıldır negatif arkadaşlar. Yani Şubat ayında son 4 yıldır hisse değer kaybediyor. Aylık bazda yabancı işlemlerine baktığımızda geçtiğimiz Ağustos ayında yabancılar 40.000 TL'lik satım yapmışlar. Temmuz ayında da yabancıların 380.000 TL'lik satım yaptığını görüyoruz.
Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. Geçen yıl Ekim ayında hisse BIST 100 endeksine göre de %52 oranında daha fazla getiriye sahip olmuş. Şu anda da içinde bulunduğumuz 2021 yılı Ekim ayında hisse BIST 100 endeksine göre %5.9 oranında daha fazla getiriye sahip olmuş. Şu anda mevcut indikatörlerin de arkadaşlar yeşil olduğunu tekrar size hatırlatmak istiyorum. Burada sektörel oranlar verilmiş. Piyasa değeri defter değeri oranı 7.85. Bu değer diğer firmalara göre biraz yüksek arkadaşlar. Bunu da lütfen dikkate alın. Firma değeri FAVÖK oranı 44.46. Firma değeri net satış oranı 3.07. FAVÖK marjı da çeyreklikte %7.08. FAVÖK marjı ile ilgili sektör ortalamasının altındayken geçen yılın aynı dönemine kıyasla düşüş gösteriyor diye belirtilmiş. Yani FAVÖK marjının yüksek olması şirketler için pozitif bir durum arkadaşlar. Şirket yaptığı satışlara göre daha fazla kar elde ettiğini ve şirketin daha yüksek karlılıkla çalıştığını gösteriyor FAVÖK marjı. Yani burada özellikle piyasa değeri defter değeri oranı 7.85, yani şirket olduğundan biraz yüksek fiyatlanıyor. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. AVOD ile ilgili analizi özet şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.